Herkese merhabalar. Adım Adım Kanada'ya hepiniz hoş geldiniz. Aşı karşıtı kamyoncuların başlattığı özgürlük konvoyu Kanada'nın dört bir yanında devam ediyor. Victoria'da da yaklaşık 1,5 aydır bu protestolar sürmekte. Özgürlük konvoyu, yani kamyoncular için yolu kapattılar. O yüzden onlar buraya ulaşamadı. Fakat şu anda burada inanılmaz bir kalabalık var. Belediye binasının önündeyiz ve insanlar burada özgürlük, freedom diyerek bağırıyorlar. Justin Trudeau biliyorsunuz açıklamalar yapmıştı bu konuda. Bu kamyoncuların yaptığı protestolar kabul edilemez. Bunlar bir ayaklanmadır diye. Ama bu kamyoncuları susturmadı. Halen daha devam ediyorlar yaklaşık 1,5 ay olmasına rağmen. Evet, şimdi gelin hep birlikte biraz protestolara göz atalım. Bakalım neler dönüyor Kanada'da.
So what we're going to do, the convoy is around here. We might be hearing them. Hopefully we'll find them. But we're going to do what we can to bring them back. And so if there's any veterans here, can you please come up here on the steps? We would like the veterans to lead the march, and we want to do everything we can to ensure it's safe. But it's time for change. Our government has made a clear statement. They don't care what we say, they don't care what we do. They're trying to dissipate us and minimize us, divide us again today by limiting our numbers at the legislature. We cannot tolerate it. Am I right? Are we going to be fighting for freedom? Okay.
Polis yolları kesiyor böyle her seferinde. Bak bu motorlu. Bunlar yürüyorlar böyle.
Protesto edebilsinler diye.
Tabii tabii, böyle rahatlık yok ya. Tabii tabii, bütün yürüyüş boyunca önlerinde arkalarında polis var.
Bunlarda da hata var. Böyle böyle eylem mi olur ya? Molotof kokteyli yok, bir şey yok. Kimse kimseye taş atmıyor. Çirkinleşmiyorlar baksana, özgürlük falan istiyorlar. Böyle saçma sapan şeyler arkadaş. Teyze eylemdesin, oynanır mı? Ya bari senkron gidin. Alo amca. Bu manyaklar burada çalıyor. Öbür manyaklar orada söylüyor ama senkron değiller. Yürüyelim bakalım daha neler göreceğiz. Bak bunlar da böyle hiç korna falan çalmadan bekliyor. Tabii bu da ilginç bir durum. Siz yadırgayabilirsiniz böyle şeyleri. Satırla saldıran görmedim daha şu an. Kimsenin kimseye satırla saldırdığını burada görmedim mesela. Mevzu ne? Aşı pasaportu. Baktığında bu kadar mı karıştırılır oğlum? Ülkenin içi dışı birbirine çıktı lan. Benzin oldu 2 dolar. Bak nasıl mutlu benzin 2 dolar oldu diye.
Bu da boza satar gibi freedom diyor ya. Polis amcalar var. Elleri cebine takılıyor herif ya. Çekip yukarı çıkar. Teyze in aşağı, düşeceksin kız.